Ama gidip gele gele Turan'la da arkadaş olmuştur. Turan'ın hali pek dokunur Orhan'a. Nedir bu hal? Ne olmuştur bu delikanlıya? Neden böyle başı yerden kalkmaz? Ağzından bir laf çıkmaz. Neden böyledir? Yemez, içmez. Hanifi vesilesiyle öğrenmiştir derdini. Turan bir kıza sevdalı. Edirne'de bilinen bir ailenin kızına. Gidip söylesin. Bu dertle böyle yaşanmaz ki. Bu yaşta bu çocuk divane olmuş. Gidip söylesin, rahatlasın, atsın içindeki kederi. Hanifi olmaz der. Turan buna asla müsaade etmez. Ne kendi söyler, ne bize söyletir. Orhan ısrar eder. Hani kendisi söyleyemezse biz söyleyelim, olmadı duyuralım, bir şekilde haberdar edelim der. Olmaz. Turan katiyen izin vermez buna. Çünkü Turan bilir bu iş olmayacaktır. Kızın kendinden haberi yoktur. Bu sebeple kıza rahat rahat bakabilir. Hafta sonları gün sayar ve tatil saati başlar başlamaz kendini sokağa atar. Kıza uzaktan uzağa, derinden derine, içten içe bakar. Onun duruşuna, onun bakışına, onun yürüyüşüne kendini alamaz, seyreyler onu. Tüm hafta sonu onun peşindedir. Turan bu yüzden dertlidir. Dertlidir ya, derdini de çok sevmektedir. Eğer kız benden haberdar olursa uzaktan da sevemem, uzaktan da göremem. Onun kaşına, gözüne, Irak'ta olsa bakabiliyorum. Eğer haberdar olur da benden nefret ederse ben hangi yüzle çıkarım, hangi yüzle dolanırım geçtiği sokaklardan der. Bu sebepledir ki asla duyurmaya yanaşmaz. Dedik ya Turan gariptir, fakirdir, anasız babasız devlet yatılı okulunda bir talebedir. Hanifi de beraberinde. Bursa'ya gönderirler. Bursa'da yatılı bir okula yerleştirirler. İtiraz etme şansı yok. Olmaz deme şansı yok. Sahipleri yok. Mecbur boyun büker, giderler Bursa'ya. Devlet elinde okurlar. Devlet ne karar verirse boyunlar ince.
Bursa'ya giderler gitmesine ya, Turan o Turan değildir artık. Yemeden, içmeden kesilmiş, tığ gibi incecik delikanlı küçüle küçüle iki büklüm olmuştur. Dizinde derman, gözünde fer kalmamıştır. Aylar sonra Orhan'ın yolu yine Hanifi'nin kapısına düşer. Ziyarete gelmiştir. Hoş beş ettikten sonra Hanifi'yi sorar. Hanifi ne alemde? Hanifi iyidir. İyidir ya, Hanifi'nin de kederi başından aşkındır. Hanifi'yi görünce bir gariplik vardır, sezer. Biraz muhabbet ettikten sonra, onun halini hatrını sorduktan sonra Turan'ı sorar. Turan nerede? Nasıl oldu? Ne etti? Gönül işinde bir yol alabildi mi acaba? Turan ismini duyar duymaz Hanifi'nin iki gözü iki çeşme ağlamaya başlar. Of kardeş, içimde bir sızı ki düşman başına, düşman başına. Aylar sonra, aylar sonra sen duymadın ya, bizim burada ciğerimiz köz oldu. Başımızdan duman, içimizden gam, hanemizden keder eksik olmadı. İyicene meraklanır Orhan. Ne olmuştur? Turan gibi gencecik bir delikanlıya ne olmuştur? Hanifi iki gözü iki çeşme dizine vura vura anlatmaya başlar. Yine talebe, yine garip, yine anasız babasız, yine birbirlerinden başka kimseleri yoktur. Dayanmışlardır birbirlerine, bir yuvaya sokulmuşlardır. Bir gün eve gelir Orhan. Bir gün eve gelirim ki Allah, Allah düşmanıma vermesin böyle bir keder. Aklım nasıl başımda kaldı hala düşünürüm. Gurbet elde kimsesizliğe dayanamazken bir de bu sevda taze yaşında, taze hayatında, bu bahar diyeceğimiz çağda talebe gömleğinin üstündeyken kendi eliyle kara sevdasını kara toprağa edip çekmiştir başına. Evet, Turan kara sevdasını kara toprak etmiştir, çekmiştir başına.